Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu karakteri nasıl alacağınızı göstereceğim. Çok basit ve çok kolay ve ücretsiz. Bir videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve videomuza az sonra başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu noob skinini giydim. Bunu giymeniz lazım. Eğer mesela başka noob skin'i, mesela şuradan bir tanesini giyerseniz, şuradan bir tanesini giyerseniz olmayacak. Yani bu sarı olanını lazım giysiniz ve sonra buradan çıkacağız tabi. Ve birinci adım, yani birinci yere gitmemiz, Lego'ya girmemiz gerek. Şuraya şöyle. Mouse'uma bir şey oldu sanki. Heh. Ve birinci Lego'ya gireceğiz. Lego Fortnite Odyssey'e basacaksınız arkadaşlar. Sonra seçe basacağız. Sonra normal skin, yani noob skin'i göreceğiz. Ondan sonra gene dolabımıza gireceğiz. <clears throat> Tarzları düzenle. Ondan sonra buradan sarışını, genç sarı saçlı kızı seçeceğiz. Bastım. Şöyle. Şimdi geri basıyorum. Ve şimdi gene geriye. Ve şimdi bu karakterdeyiz. Ve Battle Royale'a dönelim. Ve yeni skiniz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu video böyleydi. Yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.